Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. 60 günde 60 YouTube videosu projemiz kapsamında bugün Salih Ergenç ile beraberiz. Salih, hoş geldin. Biraz kendinden bahseder misin?
Öncelikle hoş buldum. Merhaba. <laughs> Adım Salih <laughs> dediğin gibi.
Hı hı.
17 yaşındayım. Şu an İngiltere'de okuyorum. Normalde Ankara'da yaşıyorum. Yani MUN hayatım hep Ankara'da geçti. Bu sene İngiltere'ye geldim. <laughs> Onu söyleyeyim önce. Yani burada daha önce hiç MUN'e katılmadım. Yani daha önce hiçbir yurt dışı deneyimim olmadı.
Hı hı.
İnşallah olur.
İnşallah.
Şöyle anlatayım MUN hayatımı. MUN'e ilk defa 2018'de başladım. NA, Nesibe Aydın'ın Model United Nations konferansıyla başladım 2018'deki. Hani ben çok özgüvensiz bir çocuktum, tamam mı? Hani yüksek ihtimal bütün first time'ler böyledir bence. Hani aşırı fazla özgüvensizdim.
Yani.
Hani bu kadar da olmaman <laughs> gerekiyor bence. Hani MUN'e de biraz o yüzden katıldım. Hani özgüven katsın bana diye de çok şükür kattı yani.
Evet.
Öyle söyleyebilirim işte.
Yani burada önemli olan bu zaten. Özgüven kazanmak, kendimizi geliştirmek, MUN'e katılma amacımız.
Evet, kendini ifade etme MUN'de çok önemli bir şey. Çünkü orada bir ülkeyi temsil ediyorsun ve ülkeyi ifade etmen gerekiyor.
Hı hı.
Ve MUN sana gerçekten çok iyi bir yetenek katıyor bu konuda.
Yani bunun için bir fırsat veriyor, evet.
Hı hı.
O zaman hiç uzatmadan konumuza geçelim. Bugün konumuz bir konferansa nasıl hazırlanılmalı? Yine first timer'lar için sen yapmıştın, nasıl hazırlanıyorsun vesaire, bunlara geçeceğiz. O zaman konferansa hazırlanmadan önce şeye geçelim. Bir konferansa başvurmadan önce nelere dikkat etmemiz gerekir? Yani kaliteli konferans nasıl ayırt edilir vesaire, bunlara girelim biraz.
Şimdi ben Ankara için konuşacağım.
Hı hı.
Çünkü şehir dışında sadece iki tane experience'ım var. Hatta bir tane var. <clears throat> Şöyle söyleyeyim. Ankara'da gerçekten çok çok köklü ve kaliteli konferanslar var. Bilkent olsun, ODTÜ olsun, Hacettepe. Hacettepe daha yapmadı gerçi. Hacettepe ne alaka? <laughs> Her neyse. Yapacaklar onlar da Humun diye.
İnşallah.
<laughs> İnşallah. <clears throat> Çok köklü konferanslar var Ankara'da. Mesela NAMUN <clears throat> 2019'da 7. mi 6. sefer mi ne düzenlenmişti? <clears throat> Bayağı köklü bir konferanstı. Ama köklü demek kaliteli demek değildir.
Hı hı.
<laughs> Her yıl kalitesi değişiyor çünkü konferansların. Ama yani bu Bilkent olsun, ODTÜ olsun, <clears throat> bunların konferansları gerçekten çok kaliteli arkadaşlar. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi ben kaliteli konferanstansa kalitesiz konferansa da çok gittim. <laughs> O yüzden birazcık deneyimliyim oralarda. <clears throat> Şöyle söyleyebilirim. Gitmeden önce okulu araştırın. Hani bu okul bu MUN'i sağlayabilecek mi?
Hı hı.
Hani güzel bir ortam sağlayabilecek mi size? Özellikle SG ve DSG deneyimi burada çok önemli. Hani bir SG ne kadar çok MUN gördüyse kendi MUN'inde hani bir MUN'e gittiğin zaman şöyle düşünüyorsun ya, bu MUN'in bunu çok iyiydi ama bunu da eksikti diyorsun. Hani SG bunları kavradıktan sonra hani bunu kötü olan kısımları düzeltip kendini iyileştirebilir, anladın mı?
Hı hı.
DG de aynı şekilde.
O yüzden hani komiteler bence gerçekten çok önemli konferans seçimi sırasında. Ve akademik team'e gelelim. MUN Turkey artık şöyle bir fırsat sunuyordu o zamanlar. Hani MUN Turkey'in sitesine girip akademik takımlara bakabiliyordun. Hani bu bunda var mı? Hani olan kişilerin adını da yazıp bulabiliyordun.
Hı hı.
Experience listeleri <coughs> çıkıyordu. Öyle hani o MUN konferansının kaliteli bir team'e sahip olup olmadığını öğrenebilirdin. Ama artık yani çok fazla MUN'e gittikten sonra artık insan seçebiliyor. Anladın mı? Ha, bu çok iyi biri, bu çok kötü biri. Hani kendin artık bir süre sonra seçebiliyorsun bunu. O yüzden hani <clears throat> onlara dikkat ederek gitmek çok önemli bence. Ama ikinci etken de okul biraz. Hani okulun, her okul farklı bu konuda. Mesela benim okulum çok açıktı. İstediğimiz MUN'e katılabiliyorduk ve bizi çok destekliyorlardı ve harika bir observer'a sahiptik. Hani bizde böyle bir fırsat vardı ama her okulda bu fırsat olmuyor.
Hı hı.
Bu yüzden hani MUN Turkey'nin de yine çalışma bakımından çok fazla şeyi var. Yani bu konu hakkında bunları söyleyebilirim.
Tamamdır o zaman. Komite seçimiyle alakalı bundan bahsettin. Çok önemli dedin. Peki nasıl seçeriz? Hani tamam, konferans seçtik. Komiteyi nasıl seçeceğiz?
Şimdi komiteyi seçmeden önce şöyle bir şey söyleyeyim. Hani GA komiteleri var mesela. Hani MUN'ler genellikle şöyle ayrılıyor.
Hı hı.
Crisis komiteleri, GA komiteleri ve Special komiteler. Special komiteler genellikle UN WHO tarzı komiteler oluyor. Hani daha çok crisis üzerinden veya hani belirli GA gibi bir konu kapsamı yok. GA'ler genellikle first timer'lara öneriliyor ama ben GA seviyorum. <laughs> Hani first timer olmasam da seviyorum GA yapmayı.
Hı hı.
Çünkü GA'de gerçekten full prosedür yapıyorsun. Hani diğer komitelerde prosedür biraz esnetiliyor. O komiteye yönelik, o komiteye şekillendiriliyor ama GA'de böyle bir şey yok.
Evet.
GA'de full UN prosedürünü uyguluyorsun, Harvard prosedürünü uyguluyorsun. Ki bence bu çok güzel bir şey. Ben çok seviyorum GA komitelerini. Kalabalık oluyorlar ki bence bu da güzel bir şey. Mesela <clears throat> şöyle düşünebilirsin.
Hı hı.
Eğer MUN'e ödül anlamında gitmek istiyorsan GA komiteleri bence gidilebilecek en mantıklı komiteler. Çünkü komite sayısı ne kadar fazlaysa verilecek ödül sayısı da o kadar artar. Hani bu yine chair'a bağlıdır. Ama genellikle öyle <laughs> oluyor. Şimdi açıkçası en sevdiğim SPECPOL. Ve ilk onu da Bilkent Historical Model United Nations'ta gitmiştim.
Hı hı.
O biraz şeydi ama hani BHMUN'un kendi özelliği var. Hani historical olduğu için bütün komiteler her yıl bir tema belirleniyor, bir yıl belirleniyor. O yıl içerisinde oluyor.
Hı
Bence bu çok güzel bir konsept. Hani bildiğin gibi Bilkent'in 3 tane MUN'i var. MUNBU, BHMUN ve THIMUN olan adını hatırlamıyorum.
hı.
Daha sonra hani komiteyi seçmek istiyorsanız bence ilk önce first timer'sınız eğer ben size GA komitesini öneririm. Hani GA komitesinin konusunu beğenmediniz mi? Hani bu demek değildir ki Crisis'e ya da Special komiteye gidemezsiniz. Gidebilirsiniz. Hani bu tekrar yine MUN'in düzenleyenlerin elinde. Hani sizin nereye alokasyon koyacakları onların elinde. Ama ben size GA komitesine gitmenizi öneririm. Çünkü orada prosedür gerçekten güzel oturtursunuz. Eğer iyi bir USG'niz varsa, iyi bir şeyleriniz varsa gerçekten prosedürü güzel oturtursunuz. Ve hani MUN'in gerçek asıl amacı biraz da orada oluyor. Hani daha çok nasıl söyleyeyim, resolution paper'ı orada hani geçtiği zaman hani bir yerlere yollanıyor diyoruz ya. Hani o biraz orada oluyor. Diğerlerinin hani daha special veya crisis olduğu için onlarda pek öyle olay olmuyor. GA'de şöyle bir şey var. Genellikle iki tane agenda itemları oluyor. Ve konuları da uzun oluyor. Araştırma konusuna geçersek, araştırma konusundan önce şunu söyleyeyim. Komite seçerken gerçekten komiteye ilgili olmanız da gerçekten çok önemli. Mesela bir crisis komitesi var diyelim historical ve historical bir savaş var ve siz buna çok ilgilisiniz. First timer olsanız bile oraya gidebilirsiniz. Çünkü prosedürü artık gerçekten öğrenebiliyoruz. Her yerden, her yerden ulaşabiliyoruz buna. Bu çok büyük bir nimet. Ben başladığımda böyle bir şey yoktu. Hani konu da çok önemli. Hani konu çok ilginizi çekiyorsa ve first timer'sınız bence katılmaktan çekinmeyin. Çünkü şu an gerçekten elimizde çok büyük imkanlar var prosedürü öğrenmek için.
Kesinlikle. O zaman bir diğer sorumuza geçelim. Komitemizi de seçtik. Hazırlanma sürecinden bahsedelim o zaman. İlk başta bize bir study guide veriliyor biliyorsun. Bununla yetinilmeli mi? Bununla yetinmiyorsan sen neler yapıyorsun veya nerelerden işte bakıyorsun? Nasıl haber kaynaklarından araştırıyorsun?
Her neyse şöyle bir tavsiye vereyim. Ben MUN'lere şöyle hazırlanıyorum. İlk önce hani böyle genellikle zaten MUN'ler artık şey yapmıyor, böyle ülkeleri yollama prosedürü var. O gerçekten çok sıkıcı ve uzun sürüyor. Ve genellikle böyle bir iki hafta gibi bir süreçte yolluyorlar ve korkmanıza gerek yok gerçekten. Bir iki hafta gerçekten hazırlanmak için yeter de artardı bile. Şimdi Study Guide'ı okuduktan sonra genellikle USG'ler Study Guide'ın altına referans linkleri koyuyor veya yardımcı olabilecek linkler koyuyor. Study Guide'ı okuduktan sonra Country Policy diye bir şey var. O konu hakkındaki country policy'nizi öğrenin. Ve bu konu hakkındaki country policy'nizi öğrendikten sonra ülkenizin bu konu hakkında aldığı şeyleri, yaptığı şeyleri araştırmanız gerekiyor ki bunları speechlerinizde öne çıkarıp kullanabilirsiniz. Hani konuşurken diğerlerine ve genel anlamda konuşmaktansa onları konuştuktan sonra kendi ülkenizin yaptığı şeyleri speech'inize serpmek sizi chair'in gözünde en öne tutacaktır. Çünkü hani fark edecektir sizin çalıştığınızı. Yani mesela çalıştığınızı öğrenmek için kullandıkları birkaç yöntem var. Position paper. Bu her MUN'de yazılmıyor artık.
Çünkü online'a döndü MUN'ler ve online'dakilerde position paper istenmiyor genellikle. Yani benim gittiklerimde istenmedi. Gerçi şey olarak değil mi? Şöyle bir şey var. Position paper'ın amacı ülkenizin policy'sini araştırdınız mı? Konuya hakim misiniz? Konuyu araştırdınız mı? Bunu da dediğim gibi ilk önce study guide'ınızı okuyun baştan sona. Study guide'ın sonunda Questions to be addressed bölümü var. Bu bölümün amacı resolution paper yazarken o question'ları coverlamak zorunda resolution paper. Yoksa resolution paper'ınız fail'lar. O question'ları iyice araştırıp kendi ülkenize göre onların cevaplarını bulabilirsiniz ya da genel bir cevap yazabilirsiniz. Ya da hani şey olayı var ya, motion hazırlayıp gelmek. Bu birazcık gereksiz kalır. Hani yine genel topicleri yazın aklınızda ama oraya gittiğiniz zaman motionlarınızı hazırlamak daha mantıklı olur. Çünkü MUN'de şöyle bir şey var, debate olduğu için konunun nereye akacağını belirleyemezsiniz. O yüzden hani motion yazıp gitmek birazcık zaman kaybı olur. Ama genel topicleri yazmayı unutmayın. Bunları konuşmazsanız resolution'ınızda yazacak bir şey olmaz.
Evet, zaten şey soracaktım, hani komiteye gitmeden önce ne kadarına hazırlanmalıyız? Yani neleri yapmalıyız? Konuşmalarımızı yazmalı mıyız? Ne yapmalıyız?
Cevap
Yani diyorsun ki konularımızı yazmamız gerekiyor ama motion falan ayarlamayın.
Şimdi şöyle bir şey var, hani ilk motion'ları yazabilirsiniz yine. Mesela GA'de şöyle bir olay var. İki topic olduğu için hangi topic'in önce başlamasını siz karar veriyorsunuz. Bunun için motion veriyorsunuz. Komiteye ilk girdiğiniz gün insanları influence ederek istediğiniz konuyu bile konuşabilirsiniz ki yaptığım bir şeydi bu benim.
Kesinlikle. Tamamdır. Çok teşekkürler o zaman katıldığın için. Sorularımız bu kadardı. Umarım first timer'lar da ilk komitelerinde başarılı bir şekilde giderler. Komitelerini ve konferanslarını da güzel seçerler.
İnşallah.
Bir fizik konferanslar başlasın inşallah o zaman.
O biraz zor ya.
Bakalım. Bakalım ilerleyen tarihlerde.
Ve bir şey ekleyeceğim. Hani MUN Turkey'nin support takımı var.
Tabii ki de.
<laughs> Biz de support takımının içerisindeyiz.
Evet.
Support takımında herhangi bir soru sormaktan çekinmeyin. Mesela bir konu hakkında bir şey anlamadınız mı? Direkt sorun. 7/24 aktifiz.
Evet, zaten bu yüzden buradayız.
Evet.
First timer'ların aklına takılan ya da isteyenin aklına takılan bir şey olduğu zaman.
İsteyen yazabilir. First time olmak zorunda değil.
Evet, MUN ile alakalı her zaman buradayız. Tekrardan bunu belirttiğin için çok teşekkürler Salih. O zaman görüşmek üzere. İyi akşamlar herkese. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.